İskender Ağa. Ne yapıyorsun lan?
Gel bakalım gel.
Tanımadı.
Gel ya.
Ey kurban.
Neredesin be bu sopa? Şey, sopayı nereden getirdin? Sakadı.
Benim arkadaş o.
Gel bakayım.
Sana bir tane eleman getireyim bak şey. Ziyaretçi.
Oo, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ya ne? Bak az iş, az iş istemeyeyim bak. Geçen de de az getirdin.
Az bir şey istemeyin mi?
Hayır sana demedim. Sen yedin.
Ama Şemi, elçi Şemi, Şemi bir şey getirmiyor.
Getirmem ya. On tane şarap getirdi geçen de.
Aa, on tane mi? Getirir, getirir.
Getirdi. Hem paketine getirdi.
Ya, getirir, getirir.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aa, İskender ağam. Şarap. Ya, bunlar senin erzağın. Az mı?
Yeter kurban.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Sağ ol.
Buna iyi bak. Tanıyabileceğin bakayım. Kimlerden bu?
Bakın tanıyabilir miyim ya? Bu
Tanırsan gitmeden beş tane şarap daha göndereceğim sana ben.
gitmeden ama.
Gitmeden.
Dur bakayım olur mu? Tanıyabilecek.
Hadi düşün bakayım.
Tanıyabilecek miyim ben?
Hani ben her geldikçe bibim oğlu bibim oğlu diye
Bir, bir kişiye benziyor.
Hı.
kim?
Behram var ya, Kerim dayının.
Ya Behran'ı karıştırma, Behran kim ya?
Bu benim kayım bu. Hulusi'nin kardeş.
Yeter bibin oğlu.
Yeter birbirimi. Hangisi bu?
Süleyman.
Süleyman var kurban var ama hep Almanya'daydı.
Bile.
İşte benim.
Sen mi o? Ulan yeğenim benim be. Hulusi'nin ufağı sen.
Ha, ya.
He, onun uçuyor ben.
O, tamam oldu oldu şimdi oldu.
Nasılsın dayım, iyisin?
Hamdolsun kurban, hamdolsun.
Ha.
Hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Hamdolsun.
Yaşam güzel.
Hamdolsun. Ne yapayım işte tabiata uyup gidiyor.
E, tabiat bize uymazsa biz tabiat uyacağız aynen.
Şimdi kaç alıp getirdim ben?
Yok mu şarapçı yarın gelecek bir tane zor bulduk.
Şarap kalmamış.
Ne, ne, ne olmuş araba şimdi?
Vallahi yokmuş. Bir tane onda zor bulduk.
<laughs>
Yok yok. Onda şemi şeyden buldu. Saklamış şeyin arkasına.
Ben şimdi
Aç şarabını. Var mı? Vardı senin burada.
yok ulan.
Aç o zaman.
Açalım da.
Aç.
İçeceğim birini.
Benim bira var.
Var mı?
Benim kendim bira var.
Oo.
Şimdi mesela hakkım için burada geleyim de.